Herkese selam arkadaşlar, ben Tunox. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz. Ama Penguin Tycoon 3. bölümüyle beraberiz. Dur şunu bir kapatalım. Evet, önceki bölümde arkadaşlar şey yapmıştık. Aa, neredeydi orası? Ha şu. Zaten de oraya gideceğiz şimdi. Görürsünüz. Önceki bölümü de izleyebilirsiniz. Bir dakika, düştük şuraya. Bu arada önceki videoya 5 like attığınız için 1,5 milyon para topladım. Gördüğünüz gibi. Hatta 100k fazladan topladım. Evet, bugün yeni adamızı daha rahat yapabilmemiz için paramızı kastık, parayla uğraşmayacağız. Eğer arkadaşlar bu videoyu da nasıl diyelim? Eğer bu videoyu arkadaşlar 10 like gelirse gene böyle şey yapacağız. Para biriktirerek yaparım. Sütunları al. Köprü. Tamam. Çok güzel. Şimdi ne diyor bu? Çim. Bu arada arkadaşlar hepinizin bayramı mübarek olsun. Şimdiden Kurban Bayramımız mübarek olsun. Çalılar. Genç penguen. Bu neymiş? Bahçe şapkası diyor. Ha şu şapka. Bank. Bank aldık. Ha şurada işimiz var. Ha bu adanın devamı. Daha yeni adaya tam olarak geçmedik arkadaşlar. Yeni adamız şuradan mı? Ne gideceğiz büyük ihtimal. Neymiş bu? Yeni ada diyor. Bu inşallah gerçekten yeni adadır. Tamam. Çim. Kaya. Ağaç. Oo. Bir dakika. Bu sefer anlamadığım bir şekilde. Gerçekten çok farklı yerlere götürüyor bizi. Aa. Yeni adam mı bu? Kırık buzdağı diyor. Ha tamam. Buradan sonra yeni adamımızı yapıyoruz. Orada bayağı da para bayıldık bu arada. Çalımızı yaptık. O ağaçlar da koyduk, güzel durdu. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara inek yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Kurban Bayramı olduğu için aklıma da o geldi. İnek yazan herkesin kalbine, aman yorumuna kalp bırakacağım. Konuşamadım. Anladınız siz. Bu neymiş? Ağaç.
Bugün bayağı bir garip şeyler yapıyoruz. Çok anlamadım. Biraz burayı yapıyoruz, biraz karşı tarafı yapıyoruz. Ha yok, karşı değilmiş. Oo. Bu ev neymiş? Güzelmiş. Tamam. Akvaryum gibi bir şey aldık. Bir dakika. Ne oldu? Ha, onun şeyi varmış. Yemek odamızı alalım böyle. Mutfağımızı. Burada oturur kahvemizi içeriz. Burada bilardo masamız var, Robux'lu. Artık arkadaşlar kanalımız büyürse ilerleyen videolarda Robux'ta harcamayı düşünüyorum şahsen. Sütunlarımızı aldık. Üst kat. Yol. Üst kat. Orada arkadaşlar parayı önceden biriktirmemiz güzel oluyormuş. Direkt alıyoruz. Bura nasıl yatak odası lan? Herkese açık. Arkadaşlar ben uyuyorum. Ama dışarıdakileri de görür. Bu ne? Oo, en sevdiğim film. Penguenler ve Öfkeli. Neyse videodan sonra izlerim. Buraya da benim heykelimi diktiler herhalde. Ya dediler işte bu kanal 1 milyon abone olursa. Bu arada arkadaşlar hedefimiz ilk baş 10.000 abone. Bir yıl içerisinde arkadaşlar kanalı 100.000 abone yapmaya çalışacağım. İnşallah olursa. Yani sizlerle beraber güzel içerikler yapacağımızı düşünüyorum. Ve satranç koyduk buraya. Ne alaka anlamadım. Tenis oyuncusu. Niye ikisini de ayrı ayrı aldık ki? Bunlar da para veriyor, güzel. Şuraya gidelim. O arabalar almışız bu arada. Bugatti ile Camaro. Dodge ya da Camaro bu. Tam bilemedim. Yorumlara yazarsınız. Sizce hangi arabaya benziyor? Aa dur, üst katsa. Şuradan girebiliyor muyum? Tamam. Üst kat. Bu neymiş? Mutfak. O kaç tane mutfak oldu? Hay oraya yemek odasıydı gerçi. Smoking mi? Daha da üst kat var. Ya buraya da helikopter şeysi falan mı var? Aynen. Aa dur, 5 lirayla alamıyoruz orayı. Yani 5000 5K ile şuradan hemen bir balığımızı tutalım. Balığımızı seriden tutalım kardeşim.
Ya mücevher verme kanka. Şöyle hemen ver kanka. Eyvallah. Birazdan arkadaşlar şey alacağım için şu an hiç girişmedim. Birazdan parayı çekeceğim için ortadan. Ortada para da birikiyor bir yandan. Şurayı yapalım. Buradan sonra bir dakika. Şöyle bir süzülerek gidelim. Aldığımızın yani bir amacı olsun. Bu neymiş? Yeni ada. Bir dakika. Şuradan ben bir parayı almaya gideyim. Aa dur. Bu arada arkadaşlar AFK balık tutma şeyini aldığımız iyi olmuş. Onun sayesinde de baya bir para kasabildim. Bu da aslında bayağı hızlı götürüyor ha. Hah, tamam. Yeni adaya 100K'mızı verdik. Yolumuzu da yapalım. Evet arkadaşlar, yeni adaya ben bir sonraki video geçmeyi düşünüyorum. Bu video kısa oldu. Şimdi arkadaşlar yoruldum ben. Yani bayramda falan da erken kalktım falan. Şu anda videoyu da 5:50 geçe çekiyorum. Aynen, yani 2 dakika sonra 50 olacak. Bundan sonra büyük ihtimal ben yatarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.